Siyasete çok sıcak bakan bir insan değildim. Ben doğru konuşan, böyle net birisiyimdir. Kafamdaki eğer oluşmayan bir şey varsa siz sevineceksiniz diye ben sizi alkışlamam. Siz mutlu olacaksınız diye ben sizi alkışlamam. Doğru tek olduğunu her zaman inanan birisiyim. O nedenle de ama Meral Hanım'ı çok seviyorum. Çok saygı duyduğum, çok değer verdiğim birisiydi. Çok yıllar öncesine de siyasetten tanıyorum. Evet, bir siyasi geçmişim yok ama e, şöyle söyleyeyim, e, toplumlar içerisindeyiz biz. Sivil toplum kuruluşları ve mesleki icabı çevremde ve yaşadığım ortamda çok çeşitli insanlarla bir araya geldim ve artık herkesin huyunu, suyunu, neyi seviyorlar, neyi sevmiyorlar, neden hoşlanıyorlar, ihtiyaçları nelerdir, neler yapılması gerekir. Oralarda e, bazı şeyleri de kendimize siyasi anlamda olmasa da kendimiz tespit etmiştik. E sonrasında e, ben girdim, yani siyasete tabii kendimizi bir yerde bulduk daha doğrusu. E, çok yoğun bir e, çalışma sistemimiz geçti. Ekibimiz güzeldi. Çok kıymetli, çok değerli yönetimde e, düzgün e, arkadaşlarla yol gittik. Sonrasında dediğim gibi böyle bir e, ortamda olunca Meral Hanım'ın siyasetteki başarısı, azmi, cesareti, bir de bir kadın oluşu. Siyasete de güzel ahlak lazım. Güzel insanların girmesi lazım. Doğru yolda gidilmesi lazım. Bizim kadın politikalarının Marmara Bölgesi Genel Merkez'den aylık programlar hazırlanır. Yani biz bazen spontane yaptığımız işlemler var ayrı ama oradan gelen e, biz listeye göre de hareket ediyoruz ve o listeye de uygulamak zorundasınız. Aslında o listeye baktığınız zaman sizin güncel olarak yapmak istediğiniz şeylerin hepsi doludur içerisinde. Nedir bunlar? İşte ziyaretlerimiz oluyor, özel günler oluyor. Sonra e, bu yapacağımız işlerin bütün hepsini il başkanlığını, il başkanlığında bunları toplayıp genel merkeze gönderiliyor. Genel merkezde dediğim gibi e, ciddi bir çalışma programlarımız var. Benim bu süreçteki en e, yapmam gereken şeylerden birisi bölgemizdeki kadınlarımızla bir araya gelmek. Kadınlarla bir araya gelirken siyaset anlamında değil, evet bir siyaseti temsil ediyoruz. Bir siyasi kimliğimiz var. Ondan vazgeçilmez. Yani onu bir tarafa atamıyoruz ama benim önceliğim kadınlar. Biraz önce de söylediğim gibi kadınlar gerçekten böyle bir e, güçlüler ama sesleri çıkmıyor. Sessiz bir çığlık var aşağıda. Niye? Niye onlar var? Yani ben bunu federasyon kadın kollarında da aynı şeyleri yaşadım. İnanın orada biraz daha farklılardı. Ama siyasette biraz daha farklılar. Biz siyasetçiyiz, şunu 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 yapmaya geldik demiyoruz. Bizim elimizde defter kalem, notumuzu alıyoruz. Çünkü biz onlar, biz onların ayağına gidiyoruz. Asıl sıkıntı sahada. Sahadaki insanların sıkıntılarını alıyoruz, kaleme alıyoruz ve onu Bölgemizin milletvekiline, il başkanlığımıza iletiyoruz ve bu genel merkezde bunların hepsini Sayın Genel Başkanımız Meral Hanım'a iletiliyor. Bütün yani sadece bizden değil, düşünün yani seksen bir ilin kadın politikalarından giden sonuçlar, orada o veriler güzel analiz ediliyor ve hep bir çatı şeyde toplanıyor. Ondan sonra da sorun nerede o daha fazla ise o programda, o günkü, o haftaki toplantısında Sayın Genel Başkanımız da onu gündem yapıyor. İYİ Parti'nin bir kadın kotası var. Bunu Meral Hanım özellikle kadın kotası konusunda çok önemsiyor. Çünkü kadınlar işin içerisine girince orada bir farklılık oluyor. Onun için de Meral Hanım kadın kolları değil de kadın politikaları dedi. Neden? Kadınları politikaya, siyasete atmak. Siyasette kadınları güçlendirmek, birleştirmek.